Neredeler?
Uçarım daha orada da aslında. Bak daha gidiyorlar artık yine.
Keklikler gidiyor. Keklik keklik.
Gidişi görüyor musun?
Kekler.
Dur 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 Halil çekek. Onlar niye uçmadı?
Alabiliyor musun?
He. Çekiyor. Keklikler gidiyor.
Tavuk kebala.
Kakkubak kakkubak kakkubak. Önümüzden geçti la.
Daha örtüme bak.
Gidiyor bak gidiyor gidiyor.
Tüve kolaydı var ya.
He la buradan ikisi de düşerdi.
Ne güzel lan bunlar. Şunlar vurulur mu lan? Çok güzeller. Çift de ha,
Çek, çekebiliyorsun değil mi?
He eşleşmiş he.
çift çift eş.
Ama gözükmüyor ki.
Görün.
Bak öndeki dişi bak.
Uçmaz onlar istersen.
Arkadaki he?
En de çek ama.
Dur Halil.
Uçar gidersen peşinden de yetişir.
Kakkubak kakkubak kakkubak. Kış. Woo!